Bugün bizim için önemli bir gün. Ee, bölgemizin ilk basın müzesini açmakta bulunmaktayız. Bugün ayrıca on Ocak, on Ocak çalışan gazeteciler günü ama biz yine çalışıyoruz on Ocak'ta olduğu gibi, her zaman olduğu gibi bir fedakarca bu mesleği yapan kişiler olarak cefasını çekemiyoruz. Sadece fedakarlıktan yanayız.
Bunu yaşamak hepimiz için güzel bir gurur kaynağı. Evet, burada içeride olan ya neler var dendiği zaman içeride olanlardan ben bahsetmek istiyorum. Frontal matbaa makinesi, mürettiphane, hurufat tezgahları, klişe kalıplar ve mürettip malzemeleri, karanlık oda ve oda içinde yüz otuz yıllık fotoğraf makinesi, bin dokuz yüz on yılından ticari amaçlı satılan ilk fotoğraf makinesi, Telefoto bin dokuz yüz altmış yılında savaş muhabirleri için ürettiği özel bir makine ve Osmanlı dönemine ait Trabzon'da basılmış çeşitli gazeteler. Ve tabii bu müze yaşayan bir müze olacak ve süreç içinde kendini yenileyecek ve üstüne devam edecek kıymetli başkanım. Dolayısıyla Ortahisar'ımıza, Trabzon'umuza gerçekten değer katacak bu anlamlı günde bu anlamlı eserin gururunu yaşıyoruz.
Bu Basın Tarihi Müzesi'ni bugün faaliyete geçirme, hizmete açma imkanı ortaya çıktı. Ben değerli başkanımızı hem sözünü yerine getirdiği için hem de Trabzon'umuza çok eksikliğini hissettiğimiz böyle bir basın tarihi müzesi kazandırdığı için hem kendisini hem onun şahsında tüm emeği geçenleri gönülden tebrik ediyorum.
Bir şehri şehir yapan, ona kimlik veren tarihine sahip çıkmasıdır. Geçmişten geleceğe, geçmişteki birikimi geleceğe aktarabilmesidir. Bu anlamda Trabzon devlet tarihimizde hakikaten köklü bir şehir, köklü bir medeniyetimizin taşıyıcısı, önemli bir şehir. Anadolu'da e, Trabzon, işte İstanbul, Kastamonu, Manisa gibi Osmanlı döneminde de şehzadelere, e, şehzadelerin yönettiği önemli kentlerimizden birisi. Bu anlamda Trabzon'da da bu tür hizmetlerin verilmesi ve tarihi dokunun korunması, belediye başkanımızla biraz önce ayakta konuşuyorduk. Burayı da aynı zamanda bir tarihi sokak gibi e, düzenlemekten bahsettiler. O tür projeleri var. Hakikaten burada bu tür hizmetlerin yürütülmesi son derece önemli.